Değerli bakanlarım, kıymetli Türkiye Bilişim Derneği Başkanımız, sevgili genç arkadaşlarım, Türkiye'nin dört bir yanından gelen eğitmenlerimiz, akademisyenlerimiz ve gözleri ışıl ışıl parlayan genç arkadaşlarım. Özellikle sizleri şahsım ve bakanlığımız adına saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Gençlik Bilişim Festivali'nin hayırlı sonuçlara vesile olmasını canı gönülden diliyorum. on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Şimdi salona inerken e, değerli bakanımla konuştuk. Dinleyici kitlesinin kim olduğunu sorduğumda ağırlıklı olarak K Y K yurtlarında olan ve hemen hemen her biri benle meslektaş olmaya aday genç kardeşlerim. Türkiye'nin dört bir yanından elektrik, elektronik, bilgisayar ağırlıklı genç arkadaşlarım olduğunu öğrendim.
Bilgisayar, otonom.
Öncelikle hem kendi kariyer planımdan hem de şu anda yaptığımız işleri sizlerle paylaşarak kendim de K Y K'da da kalmış, kaç doksanlı yıllarda K Y K'da, K Y K yurdunda da kalmış bir e, bakan yardımcısı ağabeyiniz olarak sizlerle deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Bu görevimiz gereği biz birçok etkinliğe, toplantıya katılıyoruz ama en fazla keyif aldığımız etkinlikler sizlerin yer aldığı, sizlerin enerji ve arzusunu gözlemleyebildiğimiz programlar. Sizler bizim geleceğimizin mimarı, güçlü yürüyüşü, yürüyüşümüzün bu anlamda neferleri olarak görüyoruz ve ülkemiz gençliğinin başaramayacağı hiçbir şey olmadığını böyle yüreğimizde hissederek kendimize inandığımız, kendimize güvendiğimiz ve çalıştığımız müddetçe başarıya ulaşacağımızdan emin adımlarla başta iki bin yirmi üç vizyonumuz olmak üzere bunları gerçekleştireceğimiz geleceğe doğru hep birlikte yol alıyoruz. Bakmayın esasında üç farklı bakanlıktan bakan yardımcısı e, meslektaşlarımızla birlikte sizlerle birlikteyiz. Biz hepimiz bilişimciyiz. Adeta şöyle baktığımız zaman sizlerin okuduğu bölümlerde de okumayan eskiden yani bizim zamanımızda elektrik, elektronik, bilgisayar daha çok böyle bilişimle esas ilgilenmesi gereken onlar gibi gözükürdü ama şu anda hangi bölüm olursa olsun, hangi nefer olursa olsun, ilkokul işte birlerden, ikilerden üniversite sonuna kadar hatta ebeveynlerimiz dahil olmak üzere bilişimle şöyle iç içe, sürekli bilgisayarda işte en azından cep telefonunda kullanım sürelerinin beş saatten az olmadığı mı? Nasıl? beş saatten az olan var mı aranızda?
Güzel.
Parmakla gösterecek kadar. Peki gene de konuşmaya yön vermesi açısından sizlere birkaç mobil telefon sahibi olmayan yok herhalde aramızda, değil mi? dört buçuk G'yi şöyle iliklerimize kadar kullanıyoruz. Sosyal medyada kullanıyoruz. Çok hızlı. Twitter kullanıcıları kim arkadaşlar? Güzel. Instagram, YouTube
Hmm, Instagram daha yaygın gençler arasında.
e, izliyoruz. TikTok.
Çok az.
Ha, TikTok değil mi?
<laughs> Yakalandı.
Bak. Bu <laughs> Peki daha da ileri gidiyorum. Yayı, yayı kaçımız kullanıyor? Yay. Bak gene. Kaçı biliyor? Kaçı biliyor? iki, üç. Mesajlaşma programlarına geliyoruz. WhatsApp. Yani neredeyse yok. Peki Bip? Gene oran olarak yerli program olarak güzel. Peki mobil telefon hepimizde vardı. Sabit interneti bulunduğu yerde olmayan, fiber olmayan kaç kişi var? Fiber olmayan ya da hani olduğu halde tercih etmeyen değil de ama olmayan.
Açma oldu.
Arkadaş nerede?
Yetmiyor diyorlar. Ulaştırma.
Konya'da. Ama bakın şöyle salonun ortalamasına vurduğumuz zaman çoğunluk değilsin. Çoğunluğu bırak, parmakla gösterecek noktadasın. Sizlerle biraz o müjdeleri de paylaşmak için söylüyorum. Biliyorsunuz dört buçuk G'ye geçtik. Ortalama şu anda bile işte yetmiş seksen megabitler mobilden internet hızımız noktasında kullanıyoruz. Sabit internette de değerli arkadaşlarım, geçtiğimiz iki bin yirmi bir sonu itibariyle Türkiye'nin bütün mahallelerinin yüzde doksan ikisinde fiber internetimiz var. Çok net bir şekilde. Mahallede, şimdi sizler meslektaşlarım olarak e, bunu daha iyi anlayacaksınız. Bir şekilde telekomünikasyon şebekesi ya işte ağlar böyle mobil olarak geliyor ya da kabloyla belirli bir noktaya kadar gitmek zorundasınız. Kabloyla her birinizin mahallesine fiber interneti götürmüş durumdayız. doksan ikisi. Bunun dışındakilere kabinet dediğimiz mahalle merkezlerinden evlere de hızla ilerliyor ve fiber internette hızlarımız bin megabitler seviyesinde. Şu anda biz bütün evlere fiber internetin gitmesi, öncelikle bütün mahallelere, daha sonra da fiber internetin bütün evlere, hanelere gitmesi ve iki bin yirmi üç sonu hedefimiz her hanede en az yüz megabit bölü saniye internetin olması. Niye böyle istiyoruz? Çünkü teknoloji sürekli gelişiyor ve dijital dönüşüm bizi çepeçevre kucaklıyor. Pandemi döneminde sizin bir anlamda da bizim zamanımızda, ben yetmiş yedi doğumluyum. Şöyle bir yirmi yirmi beş gün kar nedeniyle, o sene kış çok yoğun geçmiş, kar nedeniyle okula gidemediğimiz bir ay iki ayımız olmuştu. Böyle ömür boyu unutamıyoruz. Şimdi sizler en az iki senesi pandemide geçmiş, online eğitim görmüş, eğitimin esas üniversiteyi anlamakla anlamamak <laughs> arasında böyle daha yeni yeni hisseden genç kardeşlerimizsiniz. Bunların etkisi sadece sizleri değil, hepimizi, sadece ülkemizi de değil, bütün dünyayı etkisi altına aldı. Başta online eğitim olmak üzere bütün her şeyimizi online yapmaya başladık ve biraz önce işte o beş saati sormuştum. beş saatte bile yüzde on, yüzde yirmi civarındaydı. Bizim ortalama yedi sekiz saatimiz Bununla geçiyor. Artık evde hani yurtta nerede olursa olsun anahtarı unutma, ders kitabını unutma. Yok, telefon yanınızdaysa tele, ders kitabı da orada, anahtar da orada, harcama da orada. Hepsini bu e, hayat <laughs> arkadaşımızla yapıyoruz. beş G dediğimiz dünyada beş G'de şöyle örnek verebiliriz beş G dünyasını. İnternet öncesi hayatınız nasıldı? İnternetten sonra ne kadar değişti? beş G öncesi hayatımız nasıl? beş G'den sonra da bütün alanlarda en az o kadar değişecek. Çok kısaca örnek vermek gerekirse hani bazı filmleri vesaire hani kablolu internetle izlemek istiyorsunuz ya, bütün her şeyinizi mobil yapabileceğiniz bir dünyaya doğru geçiyoruz. Bizim Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'nın esasında görev alanı çok geniş. Yollar, altyapı her türlü. Benim görev alanım haberleşme altyapısı ve haberleşmenin en hızlı şekilde dijital yolların ülkemiz için inşa edilmesi, bunların çeşitlenmesi ve bunun kolaylaştırılması bizim görevimiz. Ben gururla ifade etmek istiyorum. Sadece geçtiğimiz yıl TürkSat, biraz önce TürkSat'ımızın genel kurulunu yaptık. TürkSat beş A beş B uydularını e, yörüngeye fırlattık, uzaya gönderdik. Şimdi yerli olan altı A uydumuzu yapıyoruz. Tamamıyla yerli ve milli olarak, yani kendi uydusunu üreten on ülkeden birisi oluyoruz değerli arkadaşlar. Kendi şimdi e, yeni yeni yaygınlaşıyor. Teknolojinin birçok alanında yerli ve milli, Türkiye'de eSIM üreten beş Türkiye yerli eSIM üreten beş ülkeden bir tanesi. Türkiye bu anlamda bizim dört buçuk G dediğimiz şu anda kullandığımız şebekelerde yerlilik millilik oranını yüzde otuza çıkarttık. Bu anlamda en yüksek oranlara sahip ülkelerden bir tanesi. Fiber uzunluğumuz dört yüz yetmiş bir bin kilometre. Şöyle sadece kullanıma baktığımız zaman internet abonelerimizin aylık ortalama kullanımı iki yüz dört gigabayta ulaşmış durumda. Biz beş G ile ilgili de sizlere onun da müjdesini vermek istiyorum. beş G'yi yerli milli imkanlarla sadece kullanıcı değil, teknolojiyi tasarlayan, geliştiren, üreten, ihraç eden ülke konumuna ulaşmak için var gücümüzle çalışıyoruz ve e, haberleşme altyapılarının yerli milli olmadığı zaman ne olduğunu ben size söyleyeyim. Yani bu etrafımızda çok kolay bir coğrafyada yaşamıyoruz. Bu kolay yaşamadığımız coğrafyada işte şu anda uluslararası kriz noktasında Rusya-Ukrayna krizi var. Bütün bunlar bize yerliliğin ve milliliğin ne demek olduğunu, bizim kendimiz ürettiğimiz tüm kalemlerin işte bayraklarından yerli haberleşme sistemlerine kadar her zaman her yerde ne kadar kritik olduğunu önümüze koymuş durumda. Gene Burada biraz önce sormadım ama B T K Akademi'yi duyan var mı aranızda arkadaşlar? Kullanıcı olarak dokuz yüz bin kullanıcıyı dün itibariyle açtık. Burada belki aramızda da eğitimleri aktif olan katıla, olarak katılan arkadaşlarımız var. Biz üniversitede belirli eğitimleri alıyoruz. Hem bunların pratiğe dönülmesi hem de ağırlıklı siber güvenlik olmak üzere ülkenin siber güvenliğinin kalesi bizim Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu dediğimiz Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi. Gene Ankara'da Eskişehir yolunda bulunan merkezimiz var. Türkiye'nin dört bir yanından ülkenin adeta siber muhafızlığını yapan bir kale durumunda. Ben başta B T K eğitim, B T K, B T K Akademi'ye katılmanız, ondan sonra da siber güvenlik alanı başta olmak üzere birçok alanda bu eğitimleri tamamlayarak istihdam noktasında da sizlerle birlikte çalışacağımızı görmek istiyorum. Ee, biz sizlere de tavsiye olarak bakın, üniversite yaşamında Gençlik Spor Bakanlığımız bu noktada gerek bu festivalleri, gerek bu programları düzenleyerek, gerek mentörlük yaparak gelecek planlama noktasında sizlere yol gösteriyor. Sizler gibi elektrik elektronik mühendisi bir ağabeyiniz olarak da başta yabancı dilinizi çok iyi geliştirmeniz gerekiyor. Programlama dillerini iyi bilmeniz gerekiyor. Sosyal olmanız gerekiyor. Sadece eğitime odaklanmak yerine şöyle biraz daha pratiğe odaklanma, bilgi görgüyü arttırma ki hepiniz bugün Türkiye'nin dört bir yanından burada olduğunuza göre bu sosyalleşme noktasında en azından akranlarınıza göre biraz daha ön planda olduğunuzu görüyorum. Ben hepinizi tebrik ederek birazdan soru cevap kısmında sizlerle tekrar görüşebilmek istiyorum. Saygılarımla.
Evet, teşekkür ediyorum.